Bu bebek doğduğunda birçok insan görünüşü nedeniyle onu işaret etti ve alay etti. Ancak sekiz yıl sonra Tiara dünyaya neler yapabileceğini gösterdiğinde aynı insanlar sözlerinden derinden pişman oldular. Adetola Ogunleye'nin ikinci hamileliği de ilkinden farklı değildi. Biraz beklenmedik olsa da her şey sorunsuz ilerledi. Evde yedi aylık bir bebeği olan Nijeryalı anne sadece kendi huzuru için ultrasona gitti. Neyse ki doktorlar ona ikinci bebeğinin tamamen sağlıklı ve normal olduğunu söylediler. Sonuçta hamilelik sırasında ne umduğumuz sorulduğunda her zamanki dilek budur. Tiara Ulu'nun doğduğu beş Eylül iki bin on beş sabahı anne, doktorların ve hemşirelerin birbirlerine garip bir şekilde baktıklarını fark etti ama bir şey söylemediler. Adetola'yı çok gururlandıran güzel bir kız olduğunu doğruladılar. Hemşireler küçük kızı bir battaniyeye sardılar ve bitkin annenin onu birkaç dakika tutmasına izin verdiler. Daha sonra hemşirelerden biri anneye bebeğe düzgün bir şekilde temizlemeleri gerektiğini ve yakında kendisine geri verileceğini söyledi. Adetola'nın kocasından doğum sonrası bakımı görüşmek üzere doktorlara eşlik etmesi istendi. Bu nedenle baba ve kızı yeni doğan hala bir battaniyeye sıkıca sarılıyken odadan ayrıldı. Adetola'nın kocası nihayet döndüğünde gözlerinde bir tür rahatsızlık ifadesi olduğunu görebiliyordu. Sorun nedir? Hemen sordu. Telaşlanmayın ama kızımızın kollarından birinde hafif bir sorun vardı. O sırada Tiara Ulu, kocasının her şeyin yoluna gireceğine dair güvencelerine rağmen hala doktorlarla birlikteydi. Adetola doğumdan sonra son derece bitkin olmasına rağmen çocuğunu görmeden rahat etmeyeceğini biliyordu. Tiara'yı ailesiyle birlikte annesine teslim ettiklerinde hala bir battaniyeye sıkıca sarılıydı. Adetola kalbi çarparak örtüyü kaldırdı. O anda gördüğü şey kalbinin sıkışmasına neden oldu. Bu hafif bir sorundan daha fazlasıydı. Kızının kolunun olması gereken yerde çok kısa bir uzuv vardı ve bir el yerine üç garip parmak arkayı gösteren sapa tutturulmuştu. Adetola ağlamaktan kendini alamadı. Küçük kızı çok güzeldi ama bir anne olarak hayatın zor olacağını ve gelecek yıllarda birçok zorlukla karşılaşacaklarını biliyordu. Dünyanın ne kadar acımasız olduğunu ve çoğu insanın kızına nasıl eksik ve engelli muamelesi yapacağını, hatta muhtemelen onu reddedeceğini biliyordu. Hastane kreşinde küçük kızına işaret ederek bakan ve farklı olduğu için onunla alay eden ebeveynleri şimdiden görebiliyordu. Bebeği sonsuza kadar zorbalığa maruz kalacak mıydı? Merak ediyordu. Az gelişmiş uzuv ve kasvetli geleceğin şoku, duygularını işlemekte zorlanan Adetola için neredeyse çok fazlaydı. Ancak çok sonra kocasının o anlarda ne kadar güçlü olduğunu anlayacaktı. Karısına iyi olacaklarına ve küçük kızlarının güzel ve hala mükemmel olduğuna dair güvence vermeye devam etti. Bir çocuk herhangi bir deformiteyle doğduğunda doktorlar çocuğun sağlığıyla ilgili başka sorunlar olmadığından emin olmak için ekstra önlemler alırlar.
Bazı fiziksel deformiteler ortaya çıktığında genellikle çocuğun zihinsel ya da fiziksel olarak az gelişmiş başka bölgeleri olabileceğinden şüphelenilir. Hatta bir uzman kız bebeğin kalp sorunları olabileceğini ve büyük olasılıkla büyüyünce sağlıklı bir çocuk olamayacağını öne sürdü. Bebeğinizde bir şeylerin ters gitmesinden kişisel ihmalinizin sorumlu olabileceğini duymak kadar yıkıcı çok az şey vardır. Bazı doktorlar Adetola'ya hamileliği sırasında bazı ilaçlar alıp almadığını sormaya devam etti. dokuz ay boyunca hiç ilaç almadığından emindi. Çok sağlıklı ve güçlüydü ve hamilelik onun için kolay geçmişti. Ama bir şekilde doktorlar Tiara'nın uzvunun gelişmemiş olmasını annenin ihmalkar davranışlarına bağlamak istediler. Bu onu derinden yaraladı ama sonunda doktorların açıklama yapmakta zorlandıklarını ve bu nedenle kendisini günah keçisi yapmaya çalıştıklarını fark etti. İlk tahminlerine rağmen uzvun gelişmemiş olması dışında Tiara'nın sağlığı mükemmeldi. Doğumdan birkaç hafta sonra küçük kıza kapsamlı bir dizi test yapıldıktan sonra bu durum akademik bir hastanedeki bir uzman tarafından da teyit edildi. Yine de Adetola hastaneden ayrıldıktan sonra depresyona girmekten kendini alamadı. Bu duygulara karşı elinden geldiğince savaştı ama sonunda derin bir depresyona girdi. Dünyayla yüzleşmek ve kızının neden farklı olduğunu açıklamaya çalışmak istemiyordu. Kendisi de neler olup bittiğini tam olarak anlamıyordu. Bu nedenle farkında olmadan kendini ve bebeğini neredeyse bir yıl boyunca izole etti. İzolasyon çocuğunu korumanın iyi bir yoluydu ama bunun ona ne kadar zarar verdiğini fark etmedi. Hatta Tanrı'yı ona bu bebeği verdiği için sorguladı. Neden bu şekilde cezalandırıldığını anlamadı. Bu depresif durumda sık sık ağlayarak uyudu. Tiara'nın biraz daha büyük olan erkek kardeşi hareketlerinde bağımsız olmaya başladığında Adetola çok üzüldü. Kızının asla kendi başına giyinemeyeceğini veya bisiklete binemeyeceğini fark etti. Büyük olasılıkla bir ağaca tırmanamayacaktı. Zihninde umutsuzluk ve zorluklarla dolu bir hayat uzanıyordu. Tüm bunlar olurken Adetola'nın kocası pozitif kalmaya devam etti. Onun pozitif tutumu ve sarsılmaz inancı sonunda bu annenin olumsuz düşünce yapısından sıyrılmasına yardımcı oldu. Tiara büyümeye başladıkça Adetola kızının biraz kutsanmış olduğunu fark etmeye başladı. Güzel bir ruha sahipti, şen şakrak bir kişiliği vardı ve aileye büyük bir neşe katıyordu. Sonunda Adetola kızının sınırlamaları olduğunu ama yine de tam bir insan olduğunu ve aklına koyduğu her şeyi yapabileceğini görmeye başladı. Neyse ki Adetola kayınvalidesinin ve birkaç yakın arkadaşının desteğine sahip olduğu için de şanslıydı. Bilginin güç olduğuna inandıkları için kızının durumu hakkında daha fazla bilgi edinmesi için onu cesaretlendirdiler. İnternette gezinmeye başladığında ulnar eksikliği hakkında bilgilere rastladı. Kızının karşı karşıya olduğu kısıtlamaları anlamak baş etmeyi kolaylaştırdı. Tabii ki aile duyarsız sözler ve batıl inançlarla karşı karşıya kaldı. Adetola kızının gelecekteki eğitimini görüşmek üzere yerel okulu ziyaret ettiğinde öğretmenler ona kızını alay ve sataşmalara karşı hazırlaması gerektiğini söyledi. Adetola çocukların henüz merhamet duygusuna sahip olmamaları nedeniyle doğal olarak ortaya çıkan zorbalığın dünya tarafından normalleştirilmesini kabul edilemez buluyordu.
Artık bir şeyler yapmanın zamanı gelmişti. Adetola, uzuv farklılığı farkındalığı olarak bilinen kampanyanın savunucusu oldu. Kampanyanın amacı farklı uzuv boyutlarına sahip bireylerin de toplumda aktif bir rol oynayabilecek eksiksiz insanlar olduğunun farkına varılmasını sağlamaktı. Bu insanlar çoğu zaman son derece dirençliydi ve tam teşekküllü bir insanın yapabileceği neredeyse her şeyi yapmak için çok çalıştılar. Sonuçta Adetola'nın Tiara'ya sahip olduğu için gerçekten kutsanmış olduğunu anlaması birkaç yılını aldı. Birçok ebeveyn çocuklarının güzel olduğunu düşünür ama Tiara Alua Ogunleye'yi sosyal medyada gördüğünüzde durup bakmaktan kendinizi alamazsınız. Parlak delici gözleri ve güzel yüz hatlarıyla olağanüstü güzel olmakla kalmıyor, aynı zamanda kendine güveniyor ve gülümsemesi kalbinizi hemen yumuşatıyor. Çekilen profesyonel fotoğraflarında kısa kolunu saklamıyor. Aslında özel uzvuyla doğal bir şekilde poz veriyor ve onu çarpıcı fotoğraflarında benzersiz bir özelliğe dönüştürüyor. Zaman akıp gitti ve Tiara bu yıl sekiz yaşına girdi. Bisiklete biniyor, kendi düğmelerini bağlıyor ve hatta fiyonk bile takabiliyor. Normal bir okula gidiyor ve gittiği her yerde güneş ışığı ve ilham kaynağı oluyor. Başarısız olmasını beklediklerinde insanların yanıldığını kanıtlamak onun hayat sloganı. Modellik sektöründe bile kapsayıcılığı savunuyor. Bu çok genç yaşta günlük aktivitelerini sosyal medyada bir umut ve ilham kaynağı olarak paylaşıyor. Şimdi onun çok fazla bir şey yapamayacağını düşünen doktorlar ve şüpheciler bu çarpıcı medya sansasyonunu gördüklerinde yardım edemezler ama doğumundan sonra gösterdikleri ön yargıdan pişman olurlar.